Bugün Diggie oynayacağım. Abi gece 4'te falan yattım. Ölü sayısı 9000'di. Saat 10'da falan kalktım. 12.000 olmuş abi ya. Artık haberleri izlememeye başladım bu arada. Çok moralim bozuldu artık. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Aşağı inesim gelmiyor. Arkadaşlarımla eğlenesim hiç gelmiyor. O yüzden haberleri izlemeyi falan bıraktım. Bugün yani daha yeni bıraktım. Tabii bırakabilirsek. Dur bakalım. Tabii arada bakacağım da ya full eskiden direkt hep haber izliyordum. Hiçbir şey mesela oyun bile oynamıyordum adam akıllı. Benim last diyor, tamam. Eğer maç kısa olursa bir tane daha çekeceğim diyecektim de. Yok, çekemeyeceğim herhalde. Anneye geldi benim. Buraya bomba attık. Niye görüş vermiyor bomba? Şöyle koydum. Küçüğüne mi gitti o? Aynen küçüğüne gitmiş. Şöyle görüş görüş. Erken vurdu ya bizim Mert. Çarp attı, güzel. Tamam, nice. Faramis gereksiz pusuyor bence orada. Hasar çok yok zaten. Midi ittirse daha iyi olur onun için. Çalmaya mı çalışacağım? Okey, sen biliyorsun. Şunu alalım. Bence çok gereksiz oynadı. Faramis orayı. Oldu mu? Güzel. Şu Ayaz'ı da ver bana. Diggie tam gitti. Buraya. Öldü o, güzel. Çıkamadı. Saldım ki. Bir tane daha bomba atalım. Şu an ADC ile oynayabilirim artık. O da öldü, güzel. Aferin Raşit. Ama goodbye mı? Yok. Tüh. Bir de <laughs> en son bir tanesine gitti. Hem attım bomba. Şöyle bombalara falan sıfırlayayım. Aşağı gideyim şöyle. Aşağı diye. Turtle'ı alalım abi. Ne bekliyoruz? Akdeniz'i mi alacaksın ilk önce? Okey. Tamam, biz burada darlıyoruz zaten. Rahat rahat alır. Ultim var. Hiçbir şey yapamaz bunlar. Ben artık ADC ile oynama zamanım geldi benim ya. Bomba. Asist aldım mı onu? Güzel.
Tamam, önüne ben geçeyim, bana vursun. Az hedefte. Ama da güzel. Tüm minyonu şu an kıtlayacak. Hatta kuleye alacak mı? Yok. Ama şey alır ya. Oradaki minnacık gold alır büyük ihtimal. Ultim var, hiçbir şey yapamaz bize. Canlara bak. Faramis geliyor. Şunu şuraya atayım. Güzel. Ölmez o. Pasif var ama ya. Onu hiç ölmez. Güzel. Abi ya. Maç bitti. Ay. Solo kill geldi. Bitti. Ya biz ölmeyiz. Benim ultim var. Hiçbir şey yapamaz bize. Güzel. Korktum ha. Şöyle base atayım ben ya. Veya bir tane daha minyon atıp böyle gideyim bari. Minyon mu? Bomba işte, tövbe. Oraya gideyim de bir ulti multi falan sallayayım. Ölmeyeyim ölmeyeyim. İyi ki base atmamışım bu arada ha. Base atsam sıkıntıydı. Ya çok öndeyiz de ha. Ölmedi mi? Gerçi aynen çok öndeyiz de bir şey olmazdı ya. Neyse, ben en iyi hamleyi yaptım. Şu an hatasız gidiyoruz. Güzel. <clears throat> Konsol gel lan şöyle. 5 girdik bu arada eğer demediysem. Zaten belli oluyordur ya. Baksana şu maça. Pasifini alırız en kötü. Şuraya bir tane bomba atıp gideyim diyecektim de minyonu gitmez inşallah. Güzel bak. Ay. Oy, ölmeyi hak ettin. Uf. Nice. Şöyle bunu Athena'ya alalım bakalım. O nasıl bir şey oldu lan az önce? Şöyle bunu içeride tutalım. Ultim var. Bir şey yapamazlar. Mid kuleyi açmamız lazım artık ha. 4 kişi burada yok.
Ulti attırmak zorunda kaldım ben. Ne oluyor orada? Biz öldük. Ulan Raşit sattırdı. Bugün bir tane maç oynadık. Kart maç. O maçta yani bir hata yaptı. Yani Lord alacaktık. Bizi fight'a zorladı. Karşıda Van Van var. Başka ne vardı? Glue var. Bir tane önemli daha bir şey vardı. Ha, Diggie var. Yani Diggie varken bizi fight yapmaya, üzerlerine oynatmaya zorladı. Karşı base'de. Orada iki kişi öldü bizden. Ben ölmedim tabii. Satmam ben kolay kolay. Sonra maç GG. Onlar Lord aldı. Bitti zaten. Biz de Lord'u denedik. Dur lan. Ultim yok kanka. Uf. Böyle. Öldü. Öldü öldü. Güzel. Öyle işte arkadaşlar. Çok fight'ı zorlamaya gerek yok ya. Full şey oynayacaksınız. Map'te ne kadar görüşünüz varsa o kadar iyisinizdir demek. Map'te bize her şeye hakimdik. Alacaktık Lord'u, bitecekti. Hala o maç şu an aklımda ya. Ne güzel geçmişimde lose yoktu. O maç lose aldık. Neyse. Bunda da vardır bir hayır. Ölmez ki o. Beni alsan olur ki şimdi. Bir şey olmayacak ki. Ha. Hiçbir şey olmadı kardeş. Hatta ben kestim seni. Şöyle yanlarında durayım ki asist alayım. O kırmızı buff var ya bende. Güzel güzel. Ha şimdi base atarsam asistlerim gidecek. Gerçi MVP'yi Hayabusa aldı büyük ihtimal ya. Onu öldürmem lazım bir tur da. Nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Asist verin oradan bana. Keşke arkada dursaymış. Bir manyak geliyor. Asist vermedim ben ya. Güzel kill bende kaldı. Nice. Ha, korkuyorum ulti multi hiçbir şey yok ya. Uy 2'de 2. Verin şuraya şunu. Hayabusa inşallah ölür orada. Abi base atsam mı? Abi base atarsam asist alamayacağım ya. Ya şunları geri şekilde atayım da fightlamasınlar. Benim 17 kile katkım var. Onun 16 ve 9 kile var ona. Ya. Hayabusa %100 alacak. Hasarı da fazladır. Neyse yapacak bir şey yok. Ölümsüz olalım. Konsol nerede görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bir arkadaş şey demiş. Şu ben göstereyim. Sabit al demiş de alakası yok ya. Yine aynı. Hiçbir şey değişmiyor.
Neyse artık alışacağız. Yer mi Anadolu çocuğu oğlum onları ya. Güzel tuttum onu. Oyna oyna oyna. Of of of. Oğuzhan ne lan? Oğuzhan ne lan Moskova? Gerçi İlham çok vuruyor ya. Hayabusa oradan. Oo, iki tane kill almış Hayabusa oradan. Hayabusa git bir defa öl Allah rızası için ya. Benim gibi adam kaç maçtır MVP alamıyor ya. Kaç en büyük derdim de bu olsa da neyse. Aha, geliyorum manyak. Kaç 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 kaç. Siktir git lan. Hayır hayır, sakın sakın. Sakın beni ultileme. Sakın beni ultileme. Sakın. Geç Athena var. Güzel. Çok iyi çok iyi. MVP aldım anam büyük ihtimal. Ölmemem lazım. Ölümsüzlük. 400 gold'um kaldı. Şöyle atayım. At bizi bir tanesini. Ne oluyor lan? Attım biz onu. Oldu. Ölürsem söverim ama. Güzel. Sakın. Neyse ölümsüzlük aldım. Ölümsüzüm gitmesin. Ölümsüzüm bu kadar basit gitmesin ama. Ananı bacını ölümsüzüm gitti. Sen de öldün kanka. Bay bay. Ölümsüzüm gitmesi kötü oldu ya. Bir de Zhonya almam lazım. Aldım kesinlikle. Can ver. Ay ay. Ne olacak halimiz bilmiyorum ya. Bir de daha İstanbul depremi olmadı. İstanbul depremini hiç ben düşünemiyorum bu arada. Ama var ya ben ilk defa bu kadar insanların birlikte olduğu bir gün gördüm ya. O yüzden bayağı şaşırdım. Yani çok güzel bir şey. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Tabi bazı şerefsizler hariç. Devam etseydin ya oğlum, seni kim kesecekti orada? Ultim var. Şu an kaç K öndeyiz? Oo, 6K öndeyiz. Ama bir tane Tigreal'in bir tane hamlesine bakar. Şöyle atayım bombaları. Ne kadar hasar vurursam o kadar iyi şu an. Çekseydin ya.
Oh hadi. Ah be çeksi var ya. Çok güzel olacak. Abi Tigreal ben varken o hamle yapılır mı? Allah rızası için ya. Oo. Oo, kardeş lan oğlum ben ne yapacaksın sen? Manyak mısın? Lan adam beni kesmeye çalışıyor ya. Ölürsün öyle işte. Bana bayağı kıl kaptı büyük ihtimal. İyi vurmuştur o zaman. Vuramamış. Oo sıkıntı. Hayır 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 hayır. Hayır. Göremedim bu canımı. Lan o. Neyse. Ölümsüzlük kaç saniye kaldı? Az kaldı herhalde. Gidin Lord'a saldırın abi. Bitmeyecek bu adamlar. Oğlum kaybedeceğiz şaka maka ha. Lord'a Lord Lord. Bunlar da MVP olamayınca herhalde benden. Ay bacını seveyim. Abi ülkemin vatandaşları bayağı birlik beraber içinde ya. Bayağı iyi. İnfaz attı bana. Pezevenge bak ya. Şimdi benim base atmam lazım. Bunlar şimdi burada fight diyecek. Asist alamayacağım. Oo. Benim sözüm yok ki. Uzaktan uzaktan bari bir şeyler yapayım. Bunlar ölmez herhalde. Keşke base atabilseydim. Ölümsüzlük gel lan. Beni bir rahatlat içimi. Sonya da var gerçi de. Manyak herif ya. Korkuyorum abi. Benim yaklaşmamam lazım oraya kesinlikle. Uzaktan uzaktan. Bizim Hayabusa niye sattı ya? İstemesem satmaz ha. Ben nereye saldırdı? Bitir lan. Güzel. Korktum. Ölemezdim orada. Maç uzun oldu herhalde ya. 15-16 dakika oldu. Raşit'e çıkıyormuş zaten. Hasar tablosunu göstereyim. MVP almışımdır ya. Hiç ölmedim çünkü. Sonya bassaydım iyiydi keşke. İçimde kaldı Sonya. <clears throat> Güzel. Az daha gidiyormuş MVP. Bir defa ölsem GG. İyi. %20 tankladım. %13 vurdum. İyi izle. Oyun bilgim ne kadar iyi bakalım. %13 vurdum. %20 tankladım. Gerçi %20 fazla mı tankladım? Neyse %20 tankladım diyelim. Bak. Oha ananı satayım. %13 vurmuşum, %19 tanklamışım. Oğlum ben neyim lan? Maşallah. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.